Şu anda seçime girme yeterliliği olan 36 siyasi parti YSK belirlemiş oldu. Bu da çok enteresan bir durumdur. Çünkü daha 2 ay önce bizim partimize YSK'dan gelen bir bildiriye göre işte yanılmıyorsam 11-12 parti seçime girme yeterliliği varken 36'ya çıktı bir anda. Acaba orada nasıl bir planlama var hükümet tarafında? O da sorgulanması gerekiyor.
Niye bu, yani ne olabilir mesela, senaryonuz var mı? Bir senaryonuz var mı?
Ya şimdi şöyle, eğer oy dağılımı noktasında belli manipülasyonlar yapılacaksa bunlar küçük küçük 0,3, 0,5, 0,7, 0,2 şeklinde dağıtılarak 3-5 oy, %3-5 oy bir şekilde iç edilebilir.
Niye çıkmış olabilir?
Bunlar mümkündür matematiksel olarak. Yani bu olacaktır diyemem. Hiçbir siyasi partiyi de böyle bir zan altında bırakamam. Ancak bunlar mümkün pozisyonlardır, matematiklerdir. Parti kurullarımız, yönetim organlarımız son kararı hep birlikte istişare ederek vereceğimiz için şu anda bir açıklama yapmaktan kaçınıyoruz.
Ne zaman olacak o?
Yani şimdi seçim takvimi belli. Adaylar netleşecek, biz bunları gözlemleyeceğiz. İttifak süreçleri var. Bağımsız Türkiye Partisi bir ittifaka dahil olabilir, yeni bir ittifak kurabilir, hiçbir ittifakta olmayabilir. Bunları seçenekler olarak söylüyorum. Zaten 3 seçenek var. Bu çok kısa zaman içerisinde netleşmiş bir durum olacaktır.
Peki meclis seçimleri için işbirliği yapacağınız bir ittifakın otomatikman Cumhurbaşkanı adayını da destekleyecek misiniz? Yoksa ikisinde farklı tutum sergiler misiniz?
Hayır, biz meclis seçimleri için, parlamento seçimleri için birlikte olacağımız bir parti olursa o partinin ortak Cumhurbaşkanı adayını mutlaka destekleriz.
Kimin helalliği şey olur, anlamlı olur orada?
Ben size bir şey söyleyeyim mi? Hepimizin helalliği işte, tam ona geleceğim. Sizin de orada bir hakkınız var. O topraklar sizin de. Benim de orada bir hakkım var. Benim orada akrabamın başına bir şey gelmiş olabilirdi. Ve benim ilçe başkanım 5 gün 5 saat Nurdağ ilçe başkanım enkaz altındaydı. 5 gün 5 saat. Senem Hanım, 1 saat bir yerde hareketsiz oturmayı kendimize zul gören insanlarız biz. 5 gün boyunca kimse Nurdağı'na dönüp selam vermedi o insana. Ben il başkanım, Hatay il başkanımı kaybettim enkaz altında. Benim de orada bir helallik hakkım var. Bir sürü gerekçemiz var. Ben de helal edemiyorum. Çünkü sen o kadar yıkılacak binaya ruhsat verdiysen, o kadar binaya imar affını çıkardıysan, o kadar kötü zeminlere o binaları yaptıysan ben hakkımı helal edeceğim. Ben şimdi size hakkımı helal edeceğim. Ettim, ne olacak? Kamu hakkı ne olacak? Ne olacak? Ben etsem ne olur? Böyle bir problem var. Dolayısıyla hükümet bugüne kadar Sayın Erdoğan, ne yazık ki söylüyoruz, büyük umutlarla seçildi 2002 yılında biliyorsunuz. Ve 20 yıldır Türkiye'yi ona çok bel bağlamış, ona çok inanmış insanlarla birlikte yönetmeye çalıştı. Ama günün sonunda şunu anladık ki şahsi menfaatlerinin dışında hiçbir şey düşünmeyen bir iktidar var. Dolayısıyla iktidar günün sonunda şunu bilmeliyiz, bütün toplumumuz bunu bilmeli. Ne yapıyorsa menfaati için, rantı için. Bunun ispatı ne? 6284 konuşuluyor.
Kendi içlerindeki grup başkan vekili hanımefendiyi bile linç etmekten kaçınmıyorlar.
Özlem.